Sesli Köşe'den Köşegen'e hoş geldiniz. Türkiye gündeminin nabzını tutan e, güncel yorumlarla yine karşınızdayız.
Evet, oldukça yoğun bir gündem var yine. Ekonomi, dış politika, toplumsal değişimler.
Aynen öyle. Önümüzde birçok farklı yazı, farklı bakış açısı var. Bugün yine bu yazılardaki kilit noktaları sizin için e, bir araya getirdik.
Hı hı. İbrahim Kahveci'nin ekonomi yazısından başlıyoruz. Mehmet Ali Güller, Naim Baburoğlu dış politikayı yorumlamış. Ali Apaydın dijital dünyaya bakmış.
Aysel Sağır, Mine Söğüt çatışma üzerine düşündürüyor. Ergin Yıldızoğlu, Sadık Çelik gibi isimler de var. Hatta Uğur Dündar ve Mustafa Mutlu'dan kişisel anlatımlar.
Amacımız hep aynı aslında. Bu farklı noktaları birleştirmek, satır aralarını biraz daha e, netleştirmek, bütünlüklü bir resim sunabilmek.
Harika. O zaman vakit kaybetmeyelim, hemen başlayalım. Herkesin, yani hepimizin iliklerine kadar hissettiği konuyla. Ekonomi.
Evet, İbrahim Kahveci çok çok önemli bir şeye dikkat çekiyor. Biz hep T L enflasyonunu konuşuyoruz ama diyor ki asıl mesele belki de dolar bazındaki artışlar.
Dolar enflasyonu yani. Bu nasıl oluyor?
Şöyle açıklıyor rakamlarla, diyor ki üç yıl önce üç yüz doksan beş virgül üç dolar olan aylık gıda harcaması altı yüz yetmiş altı virgül dokuz dolara yükseliyor.
Vay canına. Bu ciddi bir artış.
Hem de nasıl? Yani T L bazında yüzde iki yüz seksen altı artan gıda fiyatları dolar bazında da yüzde yetmiş bir virgül üç artış göstermiş oldu. Dolarla kazanmıyorsan bu yük altından kalkmak çok zor.
Bir de bunu sanırım başka ülkelerle kıyaslıyor, değil mi? Daha net anlaşırsın diye.
Evet evet, o kıyaslama durumu daha da e, çarpıcı hale getiriyor. Bakın diyor, Türkiye'de üç yüz dolardan altı yüz yetmiş dolara çıkan fiyatlar A B D'de üç yüz dolardan üç yüz altmış dolara yükselmiş.
Yani bizdeki artış Amerika'daki enflasyonun kat kat üzerinde.
Aynen öyle. Yani dünyanın başka bir yerde görülmeyecek dolar enflasyonu yaşıyoruz diye altını çiziyor ve şu uyarıyı yapıyor ki bence çok önemli. Bir toplum bu yükü kaldıramaz.
E, nasıl taşıyor peki toplum bu yükü?
İşte orada işin rengi değişiyor. Bizde ise durum hala milli değerlerle ölçüldüğü için içten kaynayan kazan durumuna düştük diyor. Yani bir patlama noktasına doğru gidiyor olabilir miyiz sorusu akla geliyor.
Peki bu içten kaynayan kazan haliyle insanlar gündelik hayatta nasıl başa çıkmaya çalışıyor? Onur Çanakçı'nın yazısı sanki bu sorunun cevabını veriyor. Hani resmi söylemde hep bir dezenflasyon lafı var ama.
Ama mutfak öyle demiyor, değil mi? Çanakçı tam da onu söylüyor. O dezenflasyon laflarına rağmen markette etiketler durmuyor diyor. İşte limona bir ayda yüzde otuz beş zam, soğana yüzde on dokuz yirmi.
İnanılmaz.
Ve çözüm, İnsanlar giderek daha fazla kredi kartlarına yükleniyor. Rakamlar akıl alır gibi değil. yüz otuz sekiz milyon kredi kartı, iki yüz on altı virgül altı milyon banka kartı kullanımda. Düşünün, sadece Ağustos'ta kartla ödeme toplamı iki virgül on beş trilyon T L.
Ama bu kart kullanımı artışı hani harcama gücü arttığı için değil değil mi? Orada bir yanılsama var.
Kesinlikle. Çanakçı tam oraya parmak basıyor. Diyor ki, kart kullanımının artışı çoğu zaman harcamanın artması değil, borcun öteki ayağa devredilmesi anlamına geliyor.
Yani bir tür borç çevirme mekanizması.
Tam olarak öyle. Çok güzel özetlemiş. Kart ekonomisi aslında halkın alım gücü kaybını ötelemek için kullandığı bir can simidi haline dönüşmüş durumda. Ama soru şu, bu can simidi daha ne kadar taşıyacak? İşte orası belirsiz. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Sizin için de kredi kartları bir can simidi mi yoksa giderek bir batağa mı dönüşüyor? Gözlemlerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz.
Tabii bu ekonomik sıkışıklık dış politikayı da doğrudan etkiliyor. Mehmet Ali Güller son A B D ziyaretini bu çerçevede okuyor. O, yeni sayfa açıldı söyleminin arkasında Washington'ın aslında net talepleri olduğunu söylüyor.
Güler'e göre bu ziyaret öyle bir yeniden başlangıç falan değil, daha çok A B D'nin beklentilerini Ankara'ya ilettiği bir görüşme olmuş. Üç tane ana beklenti sıralıyor.
Nedir onlar?
Birincisi, diyor Güller, Türkiye'nin Rusya ile ilişkilerini, özellikle enerji ve nükleer alandaki stratejik işbirliğini e, sınırlaması, hatta rafa kaldırması. Bunu da şöyle ifade ediyor. Washington istiyor ki Türkiye enerji ve nükleer ilişkilerini rafa kaldırarak bunları A B D ve Batı ile değiştirsin.
Yani Rusya'dan uzaklaş, Batı'ya yanaş. İkinci beklenti neydi? Sanırım Suriye ile ilgili.
Meselesi kilit önemde. Washington'ın tavrını Güller şöyle aktarıyor. Washington, Ankara'nın İsrail boyutlu çözüme itirazsızlığı karşılığında S D G'nin özerkliğini federasyon olmayan ama ademi merkeziyetçiliğe yakın bir çözüme geriletmiş durumda.
Yani S D G konusunda bir taviz verelim, karşılığında İsrail'in Suriye planına ses çıkarmayalım mı deniyor?
Güller'in yorumu bu yönde, bir tür pazarlık durumu.
Peki üçüncü ve belki de en kritik beklenti ne?
Üçüncüsü, Güller'in ifadesiyle nihai hedef, Washington bu düzende Ankara'nın İran'a karşı cephede yer almasını istiyor. Yani Türkiye'yi bölgesel politikalarda net bir şekilde İran karşıtı kampa çekmek.
Bunlar gerçekten ağır talepler. Zaten Korkusuz Kalem, yani Osman Ferit de Trump'la yapılan görüşmedeki bazı ifadelere dikkat çekmişti. Ziyaretin havasına dair şüphe uyandıran şeylerdi bunlar.
Evet, Ferit iki noktayı öne çıkarıyor.
Birincisi, Trump'ın Erdoğan için kullandığı o hileli seçimleri iyi bilir gibi tuhaf imalı lafı.
Çok tartışılmıştı o söz.
İkincisi de Rahip Brunson olayını hatırlatması. Hani Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı aradım, o da Rahip Brunson'u serbest bıraktı demesi. Ferit diyor ki, Trump bu sözlerle aslında hukuk sistemimizin nasıl çalıştığını gösteriyor. Türkiye'nin bir hukuk devleti olmadığını ima ediyordu. Yani ziyaretin başarısı konuşulurken bu tür detaylar da göz ardı edilmemeli.
Bu noktada Naim Babüroğlu'nun tarihsel hatırlatması da önemli bence. Hani geçmişteki benzer süreçler bugünü anlamak için ipucu veriyor.
Babüroğlu özellikle bin dokuz yüz doksan birdeki Körfez Savaşı sonrası kurulan çekiç güç olayını hatırlatıyor. O gücün diyor Kuzey Irak'ta bir Kürt devletinin kurulmasında şemsiye görevi yaptığı, P K K terör örgütünün canlanmasına uygun ortam sağladı.
Hı hı.
Yani o gün atılan adımların bugünkü bölgesel tabloyu nasıl etkilediğini vurguluyor.
Ve Suriye'deki durumla Irak arasında bir paralellik kuruyor sanırım.
Evet, Irak'ta iki bin üç sonrası kurulan federal yapı ve işte Kürt siyasetçilerin Cumhurbaşkanı, Dışişleri Bakanı gibi önemli pozisyonlara gelmesiyle Suriye'deki olası gelişmeleri karşılaştırıyor. Özellikle şu bilgiye dikkat çekiyor, Y P G S D G P K K başı Mazlum Abdi'ye Suriye yönetiminin Savunma Bakanlığı önerdiği ortaya çıktı.
Bu çok önemli bir iddia.
Çok. İşte bu durumun Irak modeline ne kadar benzediğine işaret ediyor Babüroğlu ve uyarıyor. Türkiye'nin enerjisini harcadığı terörsüz Türkiye sürecine bakınca sürpriz olmaz derim. Yani benzer bir yapının Suriye'de de karşımıza çıkma ihtimali yüksek diyor.
Dışarısı bu kadar hareketliyken içeride de bir normalleşme lafı döndü durdu. Şimdi sanki yeniden bir hareketlenme mi var? Ee, Can Coşkun buna ikinci normalleşme demiş.
Evet, Coşkun diyor ki ilk normalleşme denemesi Bahçeli'nin o meşhur Haziran çıkışıyla hani normalleşme ve yumuşama atmosferinin sürdürülebilir hale gelmesinin önünde bariyersek gereğini yaparız sözüyle bitti. Ama şimdi başka isimler, başka sinyaller var.
Kimler mesela ön plana çıkıyor bu ikinci dalgada?
Coşkun, mesela Cemil Çiçek'in yerli, yersiz cumhuriyet tartışmalarını bu ülke için sıkıntılı bulurum demesini ya da Bülent Arınç'ın İmamoğlu davası için bırakın tutuksuz yargılayın kardeşim çıkışını bu yeni dönemin işaretleri olarak okuyor. Bunlar öyle rastgele söylenmiş sözler değil diyor.
Yani bunun arkasında bilinçli bir strateji olduğunu mu düşünüyor?
Coşkun'un iddiası o yönde. Bu ikinci normalleşme dediği şeyin planlı bir süreç olduğunu savunuyor. Hatta diyor ki süreci anlamak için iktidara yakın danışmanları, yorumcuları izlemek lazım. Yeni dönemi anlatacakları hikayeleri ezberliyorlar şu sıra diye ekliyor. Yani yeni bir siyasi anlatı kuruluyor olabilir.
Peki bütün bu siyaset, ekonomi, dış politika girdabının ortasında toplumun kendisi ne durumda? Nasıl bir dönüşüm yaşanıyor?
Ali Apaydın'ın dijital çağ ve benlik üzerine yazdıkları tam bu noktaya dokunuyor sanki.
Apaydın ilginç kavramlar kullanıyor. Dijital çatlaklar, sıvılaşmış benlikler, özellikle sosyal medyada sürekli görünür olma baskısının insanlarda nasıl bir varoluşsal gerilim yarattığını anlatıyor. Hani sürekli nasıl görünüyorum, nasıl anlaşılıyorum soruları kafada dönüp duruyor diyor. Bu da sürekli bir onay arayışı, bir performans anksiyetesi yaratıyor.
Bu durum kimliklerimizi nasıl etkiliyor? Daha mı parçalı, daha mı akışkan kimlikler oluşuyor?
Tam olarak öyle. Apaydın diyor ki, insanlar dijital dünyada artık sabit, tek bir benlik yerine duruma göre değişen çoklu kimlikler benimsiyor. Benlik dediğimiz şey o kararlı, istikrarlı ve bütünlüklü yapı olmaktan çıkıp sanki dilediklerinde silip dilediklerinde yeniden yazabildikleri bir yazılım gibi bir şeye dönüşüyor.
Bu hep Z kuşağına fatura edilen bir durum ama Apaydın buna katılmıyor anladığım kadarıyla.
Evet, Apaydın bu genç kuşakları suçlamanın haksızlık olduğunu, onların bu dünyanın yaratıcısı değil, içine doğanları olduğunu söylüyor. Hatta çok ilginç bir tespiti var. Bu dünyanın içine doğduğu bu dünyayı var etmediler. Bu yüzden bu varoluş biçimlerinin en keskin eleştirisini de onlar yapıyor. En keskin mücadeleyi de onlar veriyor.
Nasıl yani? Örnek veriyor mu?
Gezi gibi toplumsal hareketleri, dijital aktivizmi örnek gösteriyor. Bu kuşakların aslında dijital araçları kullanarak bir tür dijital denge aradığını, bu sistemi sorguladığını ve eleştirel bir duruş sergilediğini savunuyor. Yani durum göründüğünden daha karmaşık.
Dijital dünyadaki kimlik arayışları bir yana, savaşın ortasında çok daha somut, çok daha karanlık insanlık halleri de ortaya çıkıyor maalesef. Aysel Sağır, Gazze'de yaşanan ve pek de konuşulmayan insanın kanını donduran bir duruma dikkat çekmiş.
Sayır yazısına aslında bir karşılaştırmayla başlıyor. F T Ö dönemi diplomasisiyle Hamas sonrası dönemi kıyaslıyor. Arafat'ın diplomatik çabaları acaba Filistin halkına bir soluk getirmiş olabilir miydi diye soruyor. Ama asıl odaklandığı ve gerçekten dehşet verici olan şey savaşın ortasında yaşanan bir tür insanlık dışı sömürü.
Nasıl bir sömürü bu?
Bazı haberlere ve tanıklıklara dayanarak aktarıyor. Gazze'de yardım dağıtımında rol alan bazı yerel erkeklerin en temel ihtiyaçlar olan gıda, su gibi şeyler karşılığında özellikle kimsesiz kalmış, çaresiz durumdaki kadınları cinsel olarak istismar ettiklerini yazıyor. Büyük bir öfkeyle soruyor. Şimdi nasıl oluyor da bazı erkekler yardıma muhtaç olan, kimsesiz, aç kalmış kadınları kendilerine seks kölesi yapmayı, onlara tecavüz ederek hamile bırakmayı başarabiliyorlar?
Korkunç bir durum gerçekten.
Korkunç ötesi.
Savaşın, katliamın ortasında bir de bu alçaklık yaşanıyor diyor ve bunun da en az bombalar kadar yıkıcı olduğunu vurguluyor.
Ve tarihin bu tür şeyleri pek kaydetmediğini de ekliyor.
Maalesef o acı gerçeği de dile getiriyor. Ne yazık ki savaşın, katliamların, soykırımların tarihi yazılsa da alçaklığın tarihi yazılmıyor. Savaşın yarattığı o kaos ortamının bazıları için nasıl bir ahlaksızlık ve fırsatçılık alanı doğurduğunu gösteriyor bu durum.
Mine Söğüt de savaşla ilişkimizi sorgulatıyor, o imgeleri nasıl tükettiğimizi, bu tüketimdeki rolümüzü.
Söğüt çok doğru bir noktaya değiniyor. Savaşı hep ekranlardan izliyoruz değil mi? Mesafeli bir şekilde. Biz savaşı hep seyrediyoruz diyor, kendi gözlerimizle değil, güdümlü bir medyanın tarafsız olmayan objektifiyle. Bu mesafe bizi sanki sorumluluktan kurtarıyor gibi.
Hatta tuhaf bir hazdan bahsediyor.
Boşluğuna tekinsiz bir haz dolduruyor. Yani o şiddet görüntülerinin yarattığı, belki de farkında olmadığımız tekinsiz bir duygu durumundan bahsediyor.
Peki bu izleyici pozisyonunun ötesinde bir sorumluluğumuz yok mu Söğüt'e göre? Nerede işin içine giriyoruz?
İşte Söğüt tam da orayı kurcalıyor. Diyor ki bu savaşlar sadece uzaklarda olup biten şeyler değil, bizim yaşam tarzımızla, tüketim alışkanlıklarımızla doğrudan ilgili. Bakın ne diyor? Desteklediğimiz ya da karşı çıktığımız o tüm savaşlar aslında içtiğimiz sudan tükettiğimiz enerjiye kadar bizim taleplerimizi karşılamak için yapılmaktalar.
Bu çok ağır bir iddia. Yani günlük hayatımızdaki seçimlerimizin bile küresel çatışmalara bir etkisi mi var?
Söğüt'ün tezi bu yönde. Bizi konfor alanımızdan çıkarıp kendi sorumluluğumuzla yüzleşmeye çağırıyor aslında.
Gazze demişken Soner Yalçın'ın da bu çatışmayla ilgili çok iddialı bir tezi var. Hani Yahudilerin dünyadaki algısı, o dokunulmazlık hali üzerine bir analiz yapmış.
Yalçın gerçekten çok keskin bir giriş yapıyor. Gazze ile Auschwitz'i kıyaslıyor ve her ikisi de toplu ölüm kampı diyor. Ona göre Holocaust'tan sonra dünya kamuoyunda Yahudilerin sahip olduğu o ahlaki üstünlük, o koruma kalkanı, Gazze'de yaşananlarla birlikte çok ciddi yara aldı, hatta kırıldı.
Nasıl bir kırılma bu? Neye dayandırıyor bunu?
Yahudiler nasıl deldirdi bu koruma zırhını diye soruyor ve özellikle Batı toplumlarında daha önce görülmemiş düzeyde Yahudi karşıtı protestolar ve İsrail eleştirileri yükseliyor diyor. Bunun somut sonuçları olduğunu da iddia ediyor.
Ne gibi sonuçlar?
Yahudi lobiler hiç bu kadar etkisiz olmadı diyor mesela. Hatta Yahudi küresel medyası bile Gazze soykırımını haber yapmak zorunda kaldı diye ekliyor. Yani Yalçın'a göre Gazze, İsrail eleştirilerinin ve genel olarak Yahudilere yönelik küresel algının geri dönülmez bir şekilde değiştiği bir kırılma noktası oldu.
Şimdi biraz daha derine inelim, ülkenin kaynaklarının yönetimi, güvenlik meseleleri gibi daha yapısal konulara bakalım.
Ergin Yıldızoğlu'nun gizli sömürgecilik diye bir kavramı var. Bu önemli bir çerçeve sunuyor galiba.
Evet, Yıldızoğlu diyor ki kapitalizm yeni bir aşamaya geçti. Bu aşamada odak noktası yapay zeka, veri merkezleri ve özellikle de nadir bulunan kritik mineraller gibi kaynakların kontrolü. İşte bu yeni döneme gizli sömürgecilik adını veriyor. Artık eski usul işgaller yok ama sonuç aynı.
Nasıl işliyor peki bu gizli sömürgecilik?
Bunun somut örnekleri var mı?
Hem de nasıl, çok çarpıcı rakamlar veriyor. Mesela maden ruhsatları. Diyor ki Türkiye'de finansal kriz dönemine kadar yaklaşık iki bin iki yüz maden ruhsatı verilmişken iki bin sekiz iki bin yirmi beş döneminde verilen ruhsat sayısı dört yüz bini geçmiş. Bu inanılmaz bir artış.
dört yüz bin. Bu ne demek oluyor?
Önceliğin piyasadan ziyade doğrudan kaynakların çıkarılmasına kaydığını gösteriyor. Bunun ekolojik faturası da çok ağır. Türkiye genelinde madenciliğe açılan orman sayısı önceki dönemlere göre üç kat artarak doksan dokuz bin hektara ulaşmış diyor. Yani ormanlar yok oluyor.
Peki bu süreçte devlet nerede duruyor? Kimi kolluyor?
Yıldızoğlu'nun analizi çok net. Devlet bu yeni sömürgecilik düzeninde kendi vatandaşını değil, uluslararası ve yerli sermayeyi koruyor. Devlet yurttaşını değil, sermayeyi koruyor diyor ve ekliyor. Baskı, şiddet, adaletsizlikle el ele gidiyor. Akbelen gibi direnişlerin nasıl bastırıldığını hatırlatıyor. Devlet aygıtı, küresel sermayenin taleplerini karşılayarak kendi varlığını sürdürmeye çalışırken ülkenin doğası ve egemenliği tehlikeye giriyor.
Kaynaklar bir yandan böyle kontrol edilirken, diğer yandan güvenlik alanında da ciddi soru işaretleri var. Gökçer Tahincioğlu, Ankara'da işlenen Binali Aslan cinayetini ele alırken, IŞİD tehlikesine tekrar dikkat çekiyor.
Tahincioğlu, olayın kendisindeki tuhaflıklara odaklanıyor. Cinayetle suçlanan ve IŞİD bağlantılı olduğu söylenen kişilerin Ankara'nın göbeğinde, Aşti gibi bir yerde rahatça buluşup hareket edebilmeleri. Takipte olmadıkları anlaşılıyor diyor. Bu da akla şu soruya getiriyor. Başkentteki olası IŞİD hücreleri ne kadar takip ediliyor?
Ankara'da daha önce de IŞİD'in yuvalandığına dair haberler çıkmıştı değil mi? Hacı Bayram falan.
Evet, Tahincioğlu tam da o karanlık geçmişi hatırlatıyor. Ankara'da Hacı Bayram ve çevresi başta olmak üzere bazı semtlerde IŞİD saflarında savaşmak için gidip dönenlerin olduğu ortaya çıktı. Hatta okul kurup karne dağıttığı bile biliniyor. Bu geçmişi düşününce Aslan cinayeti daha da endişe verici bir boyut kazanıyor.
Asıl soru ne peki?
Tahincioğlu'nun sorduğu kilit soru şu: IŞİD'in kendini göstermesi için bu tür eylemlere ihtiyaç var mı? Uyuyan bu kalabalık için bir işlem yapılıyor mu, yapılacak mı? Asıl merak edilen bu.
Yani bu potansiyel tehlikeye karşı ne yapılıyor ya da yapılıyor mu?
Güvenlik demişken Ege'de de sular pek durulmuyor gibi. Saygı Öztürk, Yunanistan'ın son zamanlardaki bazı adımlarını yazmış. Yine bir gerginlik var galiba.
Öztürk, Yunanistan'ın provokatif eylemlerine devam ettiğini aktarıyor. Mesela Yunan Kara Kuvvetleri Komutanı gitmiş, statüsü tartışmalı olan Aydın'daki Eşek Adası'nı ziyaret etmiş. Orada dev Yunan bayrağı altında işgalci Yunan askerleriyle birlikte egemenlik ve bayrak gösterisi yapmış. Bu tabii dikkat çekici bir hareket.
Başka benzer adımlar da var mı?
Öztürk'ün yazdığına göre yine Aydın'a bağlı Nergizcik Adası'na Yunanistan yeni askerler yerleştirmiş. Görüştüğü bir emekli albayın ifadesiyle asker sayısını gözümüzün içine baka baka ve hiçbir engelle karşılaşmadan yedi bine çıkarırken Türkiye bu gelişmeye sessiz kalıyor.
Bir de İstanbul'la ilgili bir olay var sanırım.
Evet, o da ilginç. Yunan askeri bir web sitesi resmi bir ziyaret haberinde İstanbul için ısrarla Konstantinopol'e ifadesini kullanmış. Öztürk'e göre bu büyük bir skandala imza atıldı anlamına geliyor ve ilişkilerdeki tansiyonu gösteriyor.
Geçmişin hayaletleri de peşimizi bırakmıyor. Candan Yıldız, Maraş katliamının önemli isimlerinden Ökkeş Şendiller'in eski soyadıyla Kenger ölümü üzerine yazmış. Bir türlü yüzleşilemeyen bir geçmiş. Kaçırıldığını vurguluyor.
Şendiller'in kendi savunmasını da hatırlatıyor tabii. Hani biz Kahramanmaraş olaylarını on iki Eylül darbesine giden yolun son virajı olarak görüyoruz. Kendi junta ihtilallerine zemin hazırlamak için diyerek dış güçleri ve komployu işaret ediyordu.
Ama katliamın nasıl başladığına dair çok daha karanlık iddialar da var.
Yıldız, gazeteci Ecevit Kılıç'ın kitabındaki bir iddiayı aktarıyor. Kılıç'a göre olayları tetikleyen Çiçek sinemasına bombayı atanlar da ülkücülerdi. Ama diyor, Ökkeş Kenger hemen telefonla gazeteleri aradı, komünistler sinemayı bombaladı diyerek yalan bilgiyi yaydı ve kalabalığı Alevilere karşı kışkırttı. Sonrası malum, korkunç bir katliam.
O günlerin tanıklıkları da dehşeti anlatıyor zaten.
Yıldız, olaylardan hemen sonra çıkan bir gazete haberinden alıntı yapıyor. Bu bir çatışma değil, tek yanlı bir katliamdır. İnsanların can havliyle evlerini bırakıp valiliğe sığınması, yaşanan vahşet, Şendiller'in o sırlarla birlikte gitmesi, adaletin sağlanamadığını ve geçmişle hesaplaşmanın ne kadar zor, ne kadar acı olduğunu bir kez daha gösteriyor diyor Yıldız.
Bütün bu karmaşık, zorlu gündem içinde güç, güven, bireyin duruşu gibi daha temel kavramlar üzerine düşünmek de önemli.
Sadık Çelik, gücün doğası ve insanı nasıl yozlaştırabileceği üzerine çok düşündürücü bir yazı yazmış.
Çelik, gücün tehlikeli bir şey olduğunu söylüyor. İnsana kendini tanrı sanma yanılsaması verir diyor. Özellikle siyasi gücün bu yanılsamayı beslediğini ve zamanla insanı gerçeklikten, halktan kopardığını savunuyor. Meclisteki havayı da bu kopuşa bir örnek olarak veriyor.
Nasıl bir kopukluktan bahsediyor meclisle ilgili?
Dışarıda halk en temel ihtiyaçlarını karşılamakta zorlanırken, içeride bambaşka bir dünya yaşanıyor diyerek vekillerle seçmen arasındaki uçuruma dikkat çekiyor. Atatürk'ün zor durumdaki yazar Ahmet Rasim'i fark edip ona sahip çıkmasını örnek veriyor. Gerçek liderlik halkın derdiyle dertlenmektir diyor aslında.
Gücün ahlak üzerindeki etkisi ne peki Çelik'e göre? Neleri kaybettiriyor?
Çok net söylüyor. Gücü eline geçiren önce vicdanını kaybediyor, sonra aklını ve adalet duygusunu, sonunda insanlığını yitiriyor. Bu sadece kişisel bir yozlaşma değil, toplumsal adaletsizliği de derinleştiren bir durum. İşte en zengin yüzde onun servetin yüzde altmış sekizine sahip olması gibi verilerle bu eşitsizliği de gözler önüne seriyor. Son olarak çok önemli bir tespiti var. Toplumdaki öğrenilmiş çaresizlik ile gücü elinde tutanların öğrenilmiş zorbalığı arasındaki kısır döngü. Asıl kırılması gereken şey bu döngü, diyor.
Güven meselesi de tam bu noktada kilitleniyor aslında. Yekta Güngör Özden de tam bu konuya, güvene odaklanmış yazısında.
Özden, devletin varlık nedenini hatırlatarak başlıyor. Devletlerin başlıca amacı ve ödevi halkının sağlığı ve güvenliğidir. Ama bu görevin yerine gelmesi için olmazsa olmaz bir şey var. Güven. Yönetenlere, devlete güvenmeden yaşanmaz diyor. Güven olmadan toplum ayakta kalamaz.
Peki bu güven nasıl sağlanacak? En önemli dayanağı ne Özden'e göre?
Adalet, Özden adalet mekanizmasının doğru işlemesiyle toplumsal güven arasında kopmaz bir bağ olduğunu söylüyor. Adalet çalışanlarının görevlerini namus bilerek yapması en etkin güvencedir diyor ve ekliyor. Yargıdaki gölge toplumsal yıkım karanlığa gömülmektir. Yani yargıya güven biterse her şey biter.
Memduh Bayraktaroğlu da meclis üzerinden benzer endişeleri dile getiriyor galiba, değil mi? Hani çoğulculuk, farklı sesler.
Evet, Bayraktaroğlu parlamentoları demokrasinin kutsal mabetleri olarak görüyor. Meclis sadece el kaldırıp indirilen bir yer değil, farklı fikirlerin çarpıştığı, tartışıldığı, halkın iradesi ete kemiğe bürünür dediği bir yer olmalı diyor. Demokrasinin ancak çoğulculukla yaşayacağını vurguluyor.
Ama bugünkü durumdan pek umutlu değil anlaşılan.
Endişelerini çok açık yazmış, meclisin bu asli görevinden uzaklaştığını düşünüyor. Bu mabedin bir tek kişinin havrasına dönüştüğü yönünde haklı kaygılar var diyerek tek adam yönetimi eleştirisi getiriyor aslında. Tartışma yerine tek tip düşünceye biat etmiş bir sessizlik aldı diyor meclisi tarif ederken ve tekrar hatırlatıyor. Demokrasi çoğulculukla ve farklı seslerle yaşar.
Yapısal sorunların ortasında bireyin kendi duruşu, kendi ilkeleri de öne çıkıyor bazen. Uğur Dündar'ın paylaştığı cezaevindeki emekli albay Orkun Özeller'in mektubu böyle bir örnek sanırım. Neydi o mektuptaki mesaj?
Mektup çok kişisel bir yerden başlıyor ama aslında çok temel değerlere ve bir duruşa işaret ediyor. Özeller, tarih öğretmeni olan babasından aldığı mirası anlatıyor. Bana Türk olmanın şerefini ve tarihteki Türk kahramanların hikayelerini yine babam öğretti, diyor. Babasının ona evladım çok sivrilme dediğini ama kendi cevabının net olduğunu yazıyor. Baba kusura bakma sen beni böyle yetiştirdin, bu saatten sonra değişemem.
Yani zorluklara rağmen ilkelerinden vazgeçmeme kararlılığı var.
Tam olarak bu. Ailesinin Kurtuluş Savaşı'ndaki fedakarlıklarını hatırlatıyor ve kendi duruşunu da oraya bağlıyor. Aldığım eğitim ve ettiğim yeminle de Mustafa Kemal'in askeriyim diyor ve ekliyor. Son nefesime kadar vatanımız için mücadele etmekten vazgeçmeyeceğimi haykırmak istiyorum. İçinde bulunduğu zor koşullara rağmen pes etmediğini, inandığı değerler uğruna mücadeleye devam edeceğini söylüyor. Bu da bireyin her şeye rağmen gösterebileceği direncin bir örneği.
Evet, bugün gerçekten de Türkiye'nin pek çok farklı yüzüne, pek çok farklı sorununa dokunduk. İbrahim Kahveci'nin uyardığı o dolar bazlı ekonomik yangın,
Mehmet Ali Güller ve Naim Babüroğlu'nun analizleriyle dış politikadaki o karmaşık dengeler, pazarlıklar.
Ali Apaydın'ın bize sorgulattığı dijital dünyadaki benliklerimiz, Aysel Sağır ve Mine Söğüt'ün gösterdiği savaşın o en karanlık, en acı yüzü. Hakikaten hepsi üzerine tekrar tekrar düşünmek gerekiyor.
Tabii Ergin Yıldızoğlu'nun gizli sömürgecilik teziyle işaret ettiği o yapısal soygun düzeni, Gökçer Tahincioğlu'nun sorduğu güvenlik soruları, Sadık Çelik ve Yekta Güngör Özden'in güç, ahlak, yozlaşma ve en önemlisi güven üzerine söyledikleri, tüm bu farklı sesler resmin bütününü biraz daha iyi görmemizi sağlıyor sanki.
Peki bütün bunlar ne anlama geliyor? Nereye varacak?
Belki de Sadık Çelik'in işaret ettiği o noktaya dönmeliyiz. Hani bir tarafta gücün yarattığı öğrenilmiş zorbalık, diğer tarafta buna maruz kalmaktan doğan öğrenilmiş çaresizlik. Belki de asıl mesele bu ikisi arasındaki o kısır döngüyü kırabilmekte.
Çok doğru.
Peki siz sevgili dinleyiciler, tüm bu konular hakkında ne düşünüyorsunuz? Ekonomik zorluklar, dış politika adımları, toplumsal değişimler sizin hayatınızı nasıl etkiliyor? Deneyimlerinizi, görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın lütfen.
Evet, yorumlarınız bizim için çok değerli.
Köşegeni Spotify, Apple Podcast ve YouTube'da Sesli Köşe kanalından takip etmeyi unutmayın. Eğer bu bölümü faydalı bulduysanız, beğenirseniz ve çevrenizdekilerle paylaşırsanız çok seviniriz.
Yeni bölümlerden anında haberdar olmak için de bildirimleri açmayı ihmal etmeyin.
Biz her gün buradayız. Yarın yine farklı yorumlarla, yeni bir analizle buluşmak üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.